Sürekli espriler yapıp her konuyu şakaya dönüştürüp duygularından kaçıyorsan bil ki bağımlısın. Her bağımlılığın arkasında kaçtığın, üzerini örtüp gizlediğin ya da beslemeye çalıştığın duygular var. Bu alkol olabilir, spor olabilir, yemek olabilir. Şuradan şuraya sakızsız gitmem gibi bir bağımlılık olabilir. Ya da sürekli takındığın gülümseme ifadesi. Yani şunsuz yapamam, bunsuz olmaz dediğin ne varsa bağımlılık. İşin güzel yanı bu bağımlılıklar arkasındaki duyguları hissede hissede boşaltarak dönüşür. Ve en güzel yanı duygularını hissetmeye hakkın var.